Tedaviye geç başlamak tabii ki dezavantaj ama ailelerde bazen hani doğru adresi buluncaya kadar ya da tanı konuncaya kadar vakit geçmesine karşı bir üzüntü olabiliyor. Fakat biz her zaman ailelere şunu söylüyoruz. Hani tabii ki erken hani gelmeniz her zaman iyi e, ama gelinebilecek en kısa zamanda gelmek de önemli ve bundan sonra ne yapacağımız. Bu nedenle geç başlayan, yani tanısı erken konamayan, çok oyalanan bebeklerde tabii ki motor gelişim, yani hareket gelişimi geç oluyor. Buna bağlı olarak da bebek sosyal olarak iyi gelişemiyor. Çünkü işte zamanında sürmeyi ve emeklemeyi öğrenen ve bunu gün içinde kullanan bir çocuğun etrafı karıştırma, bir takım objelerle temas etme, bu objelerden bir şeyler öğrenme şansı varken serebral palsili yatan bir çocuk sadece hani kendisine gösterilen oyuncağı görebiliyor ya da annesi ona elini verirse ancak alabiliyor. Bu nedenle gelişimin desteklenmesi hem fizyoterapi olarak hem de eğitsel olarak, yani eğitim, özel eğitim olarak desteklenmesi bebeğin çok önemli ve erken dönemde başlayan çocuklarda da sonuçlarımız daha başarılı.